Aşkın beni deli eyledi, yaktı yıktı kül eyledi. El aleme kul eyledi, yar beni, beni, beni. Bir zalime kul eyledi, yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Bir zalime kul eyledi, yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. El aleme kul eyledi, yar beni, beni, beni. Aslıysan Kerem'i bul, derde derman vereni bul. Ah Aslı'yı sen Kerem'i bul, derde derman vereni bul. Garip gibi bir anı bul, sor beni, beni, beni. Garip gibi bir anı bul, bul beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. El aleme kul eyledi, yar beni, beni, beni.